Valla çok güzel bir yer. Geçen sene de buradaydık. Geçen sene de katıldım kampa. Tabii buradaki çalışmaları hem izlemek hem de oyuncuların, teknik kadronun moral motivasyonunu görmek açısından bizim de zaman zaman kampta olmamız gerekiyor. Onun için buradayız. Çok güzel bir kamp geçiyor. İşte Salı günü son maçımızı oynayacağız ve İstanbul'a döneceğiz. Çünkü takvim çok sıkışık. 25'inde deplasmanda ilk Şampiyonlar Ligi eleme maçını oynayacağız. Hazırlıklarımız gayet iyi gidiyor gördüğüm kadarıyla. Hazırız yani, sezona hazırız. Bu karar Türkiye Futbol, yani Milli Lig kurulduktan sonra alınan bu karara bugüne kadar hiç kimsenin aklına gelmemiş. Hiçbir federasyonun aklına gelmemiş. Bir komisyon kurup inceleyelim mi? Veyahut da o zaman bu olayı inceleyenler, şampiyonlukları inceleyenler hiç mi bilgi sahibi değildi? Yahut da onların görüşlerinin hiç mi önemi yok? 50 sene sonra eski defterleri karıştırmaya başladılar. Yani ben bunu şöyle algılıyorum. Bu kararı verenler, geçmişte bu şampiyonlukların nasıl hesaplanacağını söyleyenler gene federasyon yetkilileri. O kişilere hiç mi saygı yok? Onların bilgisine hiç mi saygı yok ki bugün tekrardan bir komisyon kuralım, bir daha neyi inceleyeceğiz? Ben bu kararın yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani bizde bir deyim vardır, çok kullanılır. İflas eden tüccarlar eski defterleri karıştırılmış. Öyle onun gibi bir şeye benziyor. Yani burada geçmişte alınan bu karara tahkim kurulu konuyu incelemiş. Daha önce müracaat yapılmış. Konuyla ilgili tahkim bir karar vermiş. Tahkim kararları geri dönülmez. Ona da saygı duymuyoruz. Bir daha inceleyelim. Tamam, bir komisyon kuralım şimdi. Sonra bir komisyon, seneye bir komisyon daha kurarız. Bunun önü açıldı. Aklına gelen herkes, aklına bir şey gelen şimdi şeyin önüne gidecek, federasyona gidecek, diyecek ki bu konu içinde bir komisyon kuralım. Herkesin bu konuda hazırlığı var. O zaman federasyon ne işe yarıyor? Yani federasyonun bu kararı alanlar geçmişte Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri değil miydi? Onlar konuyu incelemeden mi karar aldılar ki bugün tekrar incelemeye gerek duyuldu? Şimdi Federasyonun bu kararı yanlış olduğu, hatalı olduğu tartışmasız. Yani çok yanlış bir karar. Bazı şeylerin önünü açacak. Şimdi yarın birisinin aklına bir şey gelecek. Diyecek efendim komisyon kuralım, inceleyelim. Ya sen yetkilisin, sen federasyonsun, sen bunun hakkındaki görüş, karar hem federasyon tarafından verilmiş, tahkime gitmiş, karar verilmiş. Bunları nasıl hiçe sayıyorsun ya? Söylenecek çok şey var. Fakat yeni bir sezona başlıyoruz. Dolayısıyla biz kulüp olarak söyleyeceğimizi söyledik. Bir deklarasyon yayınladık. Bundan sonra Futbol Federasyonu düşünsün. Kendi şapkalarını önüne koysunlar. Bu olay ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Geçmişteki yapılan çalışmalara nasıl bir ihanet içindeler? Onlar kendileri görsünler. Vallahi Icardi ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Okan Hoca zaten söylenecek her şeyi söyledi. Ona benim ilave edeceğim herhangi bir şey yok. Biz de yani son derece titiz bir şekilde çalışıyoruz. Malum bazı rahatsızlık, hastalıklar oldu. Yani dolayısıyla biz çok iyi niyetliyiz konuda ve hararetli bir şekilde çalışıyoruz konuyla ilgili.
Icardi dışında transferlerde Sayın Başkan var mı bir gelişme?
Kaç uçak inecek başkanım? Kaç uçak daha indireceksiniz?
Böyle <laughs> zor soruları sormayın yani. Uçak sayısını söylemek istemiyorum. Geçmişte sana böyle bir şey söyledim. Ondan sonra yapıştı üzerimize. Dolayısıyla transfer sezonu daha da devam ediyor yani şeyde. İşte bu kamp sonucunda da eksikliklerimiz görülecek. Dolayısıyla bu sezonda yine Galatasaray'a en iyi hizmet edecek takımı kuracağız. Onun için
En azından inen uçaklar var başkanım. Angelino, Halil Dervişoğlu.
tamam yani sayı vermek istemiyorum sadece ama uçaklar inmeye evet devam edecek.
O transferlerle ilgili neler söylersiniz?
Yani. Bu seneki şampiyonluğa tesadüf etti. Çalışıyoruz, başarılı olacağız. Şampiyonlar Ligi'nde de başarılı olacağız. Zaten kadro kurulumumuzu Şampiyonlar Ligi'ne göre ayarlıyoruz. Havalar çok sıcak. Bu sıcaklarda inşallah <laughs> sakatlık falan da olmaz. Hazırız yani 25'ine Temmuz'a.
Mesajı aldık efendim. Havalar sıcak derken son sorumu da alalım dedim.
Buradaki çalışmaları nasıl buluyorsunuz başkanım?
Efendim?
Kampı, Galatasaray'ın kampını dışarıdan. Çünkü çok sıcak bir hava siz de söylediniz.
Valla biz 3 senedir buraya geliyoruz kamp yapmaya. Geçen sene de yani ben seçildikten sonra geldik. Burası bize çok iyi geliyor kamp olarak. Arkadaşlarım da çok seviyor, oyuncularımız çok seviyor, teknik kadro çok seviyor burayı. Geldik. Yani bu salı günü bitiyor kamp süresi. Son maçtan sonra da İstanbul'a döneceğiz. Galatasaray'ı izlemeye devam edin. Bu sene gene şampiyonluğun en büyük adayı Galatasaray.
Teşekkür.